Benliğimizi vicdanımızın sorgusundan kurtarmak için hayali bir mahkemede yargılar, beraat ettiririz. Vicdanımıza karşı koyan mahkemede hakim, savcı ve sanık rolünü birlikte üstleniriz. Mahkemenin kararlarını takdir edecek halk da biziz. Savcı biz, sanık biz hakkında konuşur. Sanık bugünkü görevlerini ihmal etti. Bugün ailesini üzdü, herkesi suçladı, gıybet yaptı. Bugün çocuğuna bir kelime öğretmeye üşendi. Savcı biz, sanık bizin cezalandırılmasını ister. Sanık biz konuşur. Hasta oldum, yerimden nasıl kalkıp çalışacaktım? Çok yoruldum. İnsanlar bana zerre kadar saygı göstermediler. Her zaman hakaretle ve ihanetle karşılaştım. Param yok, zekam yeterli değil. Bana diğerleri gibi fırsatlar verilmedi. Onlar gibi yetenekli yaratılsaydım elbette başarabilirdim. Yerden göğe kadar haklıyım ben. Ardından hakim biz, sanık bizin suçladığı savcı bize karşı, halk bizin karşısında karar verir. Hakim biz konuşur. Senin zerre kadar kusurun yok. Elinden gelen her şeyi yaptın. Değil senin cezalandırılman, senin ödüllendirilmen gerekir. Buna karşılık asıl senin şansını çalan kaderin suçlanması gerekir. Diğerlerinden intikam almalıyız. Getirin onları mahkemeye. Halk biz sevinçten çığlıklar atmaya başlar. Yaşa, var ol, yapabileceğin buydu, rahat ol. Biz seni takdir ediyoruz. Sana engel olanlara ölüm, asalım onları. Vicdanımıza karşı koyan mahkemede hakim biz, savcı biz, sanık biz. Mahkemenin kararlarını takdir eden, alkışlayan da halk biz isek, hiç beraat haricinde bir karar çıkar mı?